Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hepiniz sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Rabbim hiç kimsenin huzurunu, sağlığını, sıhhatini bozdurtmasın. Bozduranlara da, bozacaklara da fırsat vermesin İnşallah. Arkadaşlar burada ne yapıyorum? Görmüş olduğunuz gibi kıyma paketliyorum. Dondurucuda kıymam bitmişti. Çok rahat oluyor, çok kolay oluyor. İnanın. Bunu da sizlere göstermek için şöyle bayağı bir soranlar var arkadaşlar. Abla bunu soğanlı da yapsak olur mu, konur mu dondurucuya diye yazmış geçen biri. Soğanlı içerisine soğanla kavursak da olur mu, soğansız da olur mu diye. Ben dedim ikisi de olur. Soğanlı da olur, soğansız da olur. Bugün az yaptım zaten. Bir buçuk kilo kadar şöyle kıymamı kavurdum. Az da yapabilirsiniz. Çok da her zaman dediğim gibi üç kilo kıymayla da yapabilirsiniz. bir kilo kıymayla da yapabilirsiniz. Tamamen tercihinize göre. Arkadaşlar ben bunu akşamdan kazanıma döktüm bir buçuk kilo kıymayı. Hiçbir şey koymadım. Bunda soğan falan yok. Sadece sonunda piştikten sonra tuz ilave ettim. Birazcık lezzetli olması için. Gördüğünüz gibi sabaha kadar burası serin soğudu çok şükür. Sabaha kadar şöyle balkona koydum. Soğukta soğumuş iyice kendi böyle. Kıyma yani kendi yağsıyla kavruldu. Hafif orta yağlı bir kıyma. Kendi yağsıyla kavruldu ve bakın soğudu. Sabah ben kalktım şimdi. Bunları böyle istediğim büyüklükte az koyuyorum. Bazısına çok koyuyorum. Bazısına az koyuyorum. Bakın sevgili izleyicilerim. Hemen bunun üstüne tavada iki üç tane yumurta kırıyorum kahvaltıda. Şuna çok koydum mesela. Belki çorbalarda, yemeklerde. Hani istediğiniz yeşil fasulye, ıspanak, istediğiniz böreklerde hazır yufkayla su böreği falan yapıyorum bazen. Üçgen börekli arkadaşlar sigara böreği sarıyorum. Şu anda hepsi aklıma gelmiyor yani. Yaptığım zaman tabii dolaptan hemen çıkarıp çıkarıp kullanması o kadar kolay oluyor ki de. Şu anda nerelerde kullandığımı hatırlayamıyorum. Ee, şehriye çorbasına koyuyorum mesela şöyle. Bazen bir kaşık koyuyorum. Salçalı domates rendeli şehriye çorbası yapıyorum, içine koyuyorum. Makarnanın, mantının sosuna koyuyorum arkadaşlar. Yani yapın, buzluğa atın. Ondan sonra ne de kullanacağınız öyle bir rahat rahat kullanılıyor, harcanıyor ki de yani dediğim gibi ben bundan önce iki kilo yapmıştım. Bitti. Şimdi tekrar bunu da özellikle sizlere göstermek için şimdi böyle paketliyorum.
Şöyle bakın arkadaşlar, onu da göstereyim. Evinizde hangi poşet varsa kilitli poşet de olur, normal de olur. Ben bunları kullanmayı daha çok seviyorum kilitli. Kilitliden böyle şeylerde, kıymada, ette. Bakın sevgili kardeşlerim, yavrularımız, öğrenciler, merak eden yavrularımız. Şöyle bakın. Şu şekilde bastırıyorum. Soğuk zaten kendi yağsıyla da donduğu için. Arkadaşlar şöyle kıvırıyorum. Havasını çıkartıyorum. Dediğim gibi fazla kıyma almanıza gerek yok. Bir kiloyla da yapabilirsiniz. Ben bugün bir kilodan biraz daha fazlaydı. Bakın. Şöyle yapacağım hepsini. Hatta pişirdim. Pişirirken çekmedim şimdi tavada. Torunuma yaptım biraz, üzerine hemen yumurta kırdım arkadaşlar. Kendi yağsıyla yağ falan eklemiyorum. Yumurtayı kırdım üzerine, yiyor şimdi torunum içeride. O kadar büyük bir rahatlık yani, hepinize tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın. Et varsa eti kavurma yapın, pişirin. Az çok demeyin yani, pişirin bu şekilde paketleyin. Kavurmanız da aynı. Yapıp yemeklerinizde, kahvaltılarda çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok rahat edeceğiniz. Bana da dua edersiniz inşallah. Bilmeyen kardeşlerime söylüyorum tabii ki de. Evet arkadaşlar, paketledim kıymalarımı. Gördüğünüz gibi bakın. Şimdi dondurucuya atacağım. Birazını pişirdim. Şimdi birazını da size dibindeki tencerenin dibindekiyle çorba yapacağım. Şehriye çorbası, onu göstereceğim nasıl yaptığımı. Hem de aynı tencerede biraz kıymayı bıraktım. Şöyle bakın. Rondodan da üç tane iri domatesi çektim. Şimdi domatesli güzel bir de şehriye çorbası yapalım. Kıymamızla birlikte hem de nasıl kullandığımı da nere-, nerelere kullandığımı da göstermiş olayım. Evet sevgili izleyicilerim, bakın kıymamı bıraktım bu kadar tenceremde. Şöyle gördüğünüz gibi azıcık da bir tereyağı ekleyeceğim. Çorbamız lezzetli olsun. Şöyle tabii ki nane koyacağım. Naneli çok güzel oluyor çorba.
Şöyle elimle eze eze. Bazen içinde çöpleri falan oluyor. Bol naneli. Bakın. Oh, mis gibi koktu. Mis gibi, mis gibi. İlaç gibi çorba olur şimdi arkadaşlar. Domatesli, mis gibi. Şehriyeli pirinç de kullanabilirsiniz. Ben pirinçli de yapıyorum bazen. Şehriyeli, pirinçli. Yani zaten kavrulmuş kıymamızda gördüğünüz gibi. Oh. Şimdi şu rendelemiş olduğum, rende değil arkadaşlar, pardon, rondodan çektim. Bol domatesli bugün güzel bir şehriye çorbası yapacağız. Şöyle tuzumu da ilave edeyim. Göz kararı. Kıymamda tuz var da az var. Şöyle kıymayı arkadaşlar kavururken pul biber, karabiber, tuz isterseniz ilave edebilirsiniz. Şu şekilde bakın. Bol soslu. Şimdi bunu biraz kaynatacağım. Domatesler şöyle iyice bir pişsin, özleşsin. Ondan sonra da şehriyemi atacağım. Şöyle birazcık da pul biber atacağım. Biber çok acı bizim. Az atacağım çünkü o zaman torunum yiyemiyor çok acı olunca. Şöyle bakın. Şimdi bunu iyice bir pişireceğim. Evet sevgili izleyicilerim, bakın domatesimiz nasıl güzel suyunu çekmiş. Şu şekilde ekmeğin arasına bile konulur, yenilir. Bakar mısınız şu kıymalı sosun güzelliğine? Sevgili yavrularımız, bilmeyenler, yeni evliler, yeni yemek yapanlar, kuzularımız. Bakın. Şunu şu şekilde bile üstüne yumurta kır, kahvaltıda iyi yani, domatesli kıymalı yumurta olur o zaman da. Şimdi ne yapıyorum? Benim şöyle kapağıyla ölçtüğüm şehriyem var kavanozda arkadaşlar. Tabi ne kadar yapacaksanız kendiniz ona göre yapacaksınız. Kişi sayısına göre. Şöyle bakın. Biraz daha ilave edeceğim.
Bu çorba çok seviyoruz bizim evde. Şöyle şimdi tabii ki kaynamış suyumu ilave ediyorum. Arkadaşlar salça falan kullanabilirsiniz. Eğer ben domateslerimin rengi yeterli olduğu için salça kullanmıyorum. Ama siz istiyorsanız biz bol salçalı yiyeceğiz diye o zaman tabii ki de bir yemek kaşığı, yarım yemek kaşığı da içerisine hani rengi az derseniz salça ilave edebilirsiniz. Baharatları da damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Şöyle bakın. Of of. Domatesimizli, kıymalı. Şöyle bakar mısınız? Sevgili izleyicilerim. Evet sevgili izleyicilerim, çorbamız hazır. Ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kıvamı da rengi de çok güzel oldu arkadaşlar. Tadı, lezzeti zaten anlatılmaz. O kadar güzel olmuş ki de bol bol limonu sıkıp ister kahvaltıda ister acıktığınızda yemeklerinizin yanında muhteşem lezzetli bir çorbamız oldu. Evet arkadaşlar, şöyle servis tabağıma da aldım. Gördüğünüz gibi boncuk şehriyelerle yaptım arkadaşlar ben. Boncuk boncuk oldu. Şu şekilde bakın. Üzerine tabii ki limonumuzu da sıkıp şöyle sıcak sıcak şifa niyetine içelim inşallah. Şöyle. Evet sevgili izleyicilerim. Yapanlara yapacaklara afiyet, şifa, ilaç olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlık, sıhhat, selamlar, sevgiler gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olursanız, beğeni, destek yaparsanız kanalıma çok memnun olurum. Hoşça kalın. Rabbim hepinizden razı olsun. İşleriniz, güçleriniz rast gitsin inşallah.